Bu ülkede siz ırkçı olsanız, milliyetçi olsanız, düşmanlık yapsanız bu kadar bedel ödemezsiniz. Ama toplumları barıştırmaya çalışanlar daha büyük bedel ödüyorlar. Hrant Dink de öyleydi. Barıştırma iddiası büyük bir iddiadır, zor bir iddiadır ama müesses nizamın düşmana ihtiyacı vardır. Efendim Kürt düşman olsun, Ermeni düşman olsun, Rum düşman olsun ki ben topluma bu düşmanlıklar üzerine konsolide edeyim diye bakar. Hrant Dink ise barıştırmaya çalıştı ve Ermeni, tırnak içinde söylüyorum, düşman kartını elinden aldı, alıyordu müesses nizamın. Niye biz kavga ediyoruz ki, niye barışmıyoruz, Ermenistan'la sınırı niye açmıyoruz diyordu mesela. Bu konuda da ikna ediyordu insanları ama onların düşman, tırnak içinde söylüyorum, düşman bir Ermenistan'a ihtiyacı vardı. Düşman bir Ermeni kimliğine ihtiyacı vardı. Bu anlamda Hrant Dink'i susturmayı tercih ettiler. Bakın bugünlerde Ermenistan sınırının açılması konuşuluyor Ayşenur Hanım. Ve Hrant Dink'in en büyük hayallerinden biri buydu. Ermenistan sınırının açılmasıydı.
Ya.
Ermenistan'ın normal diplomatik ilişkilerin kurulması. Elbette sorunlar olabilir. Yunanistan'da da sorunlar var ama sınır kapımız kapalı değil. Ermenistan'da da sınırlar açılsın derdi ve açıldığı gün ben orada halay çekeceğim derdi. Umarım ki bu hayalini Hrant Dink'in hep beraber orada gerçekleştiririz. Yani Ermeniler, Türkiye'liler olarak o sınırda hep beraber halay çekeriz. Ve benim bir hayalim daha var. O sınır kapısını keşke açsak ve sınır kapısının adını da Türkiye'li bir Ermeni olan Hrant Dink'in adını versek. Böyle bir hayalim de var. Umarım bunu gerçekleştiririz ve Türkiye ve Ermenistan halkları olarak barışırız.
Aa.